Sayın Genel Başkanım.
Parti yönetimi ve teşkilatını kırkıncı kuruluş yıldönümü dolayısıyla Ankara'da toplayan M H P lideri Devlet Bahçeli, Türkiye'nin her yönden kuşatıldığını söyledi.
İşbirlikçi bu iktidarın yönetiminde Avrupalı milletimizi, Ermeni tarihimizi, aşiret reisleri devletimizi sorgular hale gelmiştir. Her gün başka bir başkentten gelen taciz, azar, aşağılama ve alay hükümet tarafından sineye çekilmektedir.
Devlet Bahçeli iktidarı eleştirdi.
Hak meselesi adı verilen tarihi emellerin günümüzdeki truva atı görevini şimdiki yöneticiler üstlenmektedir. Bu zihniyet Türk milletini çözmek, Türk devletini bölmek için dayatma projeler üreten güçlerle kutsal bir ittifak halindedir.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, bölünme gayreti içinde olanları affetmeyeceğiz dedi.
Bütün samimiyetimizle ve muhabbetimizle herkese elimizi uzatıyoruz. Ancak bölünme gayreti içerisinde olanları da affetmemiz mümkün olmadığı da burada, burada açıklıyoruz.
Bahçeli, üniter yapının sulandırılmaması gerektiğini söyledi.
Karşımızdaki ihanet projesinin hedefi Türkiye Cumhuriyeti'nin milli devlet niteliğini kaybetmesidir. Varlığımızın teminatı olan üniter yapının sulandırılmasıdır. Bin yıllık değerlerin içinin boşaltılarak milli birliğin sarsılmasıdır.